Arkadaşlar, ben ters yüz ekibine gireceğim. Orada tiskinti, korku, başka öfke, neşe, üzüntüyle çalışacağım. Sonra da oradan çıkarım. Evime gelirim. Panda reklamını biraz unutmuştuk. Hacı oraya girmişti ya. Algida'nı Algida yok oldu. Artık panda var. Onu söyleyeyim mi size? Bak şöyleydi. Neydi? Da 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 da. Of, pandam bitti o. Of. <laughs> Panda. Aa, panda. Da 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 da. Hey, içinden bedava çıktı. Herkes panda, hey, panda, çilekli panda. Bak işte böyle. İşte Manisa'dan bir şey kaybolmuş.